Maddenin bilgisini alarak, maddenin terbiyesinden geçerek bozulmayacağız. Yani dostlarla bazen konuşurken işte ya zengin olunca şey olmaktan korkan arkadaşlarımız vardır bizim.
Evet.
Para beni bozar. Derim, ben de ona söylerim ki para seni bozacağına inanıyorsan ben sana zaten parayla bozulmuş adam muamelesi yaparım bundan sonra.
Evet.
Çünkü sen hakkın emrine talipsen hiçbir şey seni bozmayacak. Bozmamaya gayret edeceksin. Çünkü örneklerimiz kimler? Hz.Muhammed ne diyor? Sağ elime güneşi, sol elime ayı koysanız ben bu davadan vazgeçmem.
Eyvallah.
Daha bundan büyük maddi kudret ve kuvvet var mı?
Evet.
Yani profesör de olsan bundan vazgeçmeyeceksin. Fabrikatör de olsan bundan vazgeçmeyeceksin. Bakan da olsan, cumhurbaşkanı da olsan hakkı zikretmekten vazgeçmeyeceksin. O makamlarda, geçen haftaki yazımızda o vardı.
Evet.
Yüksek makamlarda gerçekten hak dostu, ehli kamil, yüksek seviyeli ruhlara sahip insanlar olursa yeniden diriliş o kadar hızlı bir boyutta gelişir ki. Düşünsenize, adaletin tecelli ettiği makamlar, aynı zamanda maddi de makamlar olduğunu düşünün. İnsanlar nasıl büyük bir şevkle çalışır. Ne zaman oldu bu? Oldu.
Oldu mu?
Biz bu duyguyu unuttuk. Mustafa Kemal ve arkadaşlarının kurduğu cumhuriyette nasıldı?
İlk kurulduğu yıllarda Türkiye Cumhuriyeti.
Tabii aldığı 5.000 liranın 3.000 lirasını çocukları var diye İsmet İnönü'ye veren Atatürk maaşının.
Evet.
Evlatlarının olmaması için belki de Latife Hanım'la evliliği bozulan Atatürk. Yine sınavlara giriyor. Haksızlık etmeyeyim diye çocuğunu yurt dışında okumaya göndermeyen Hasan Ali Yücel.
Şimdi aklıma o gelmişti, evet.
Şimdi bakın, bunlar Cumhurbaşkanı Mevhibe Hanım, Cumhurbaşkanı'nın eşi Mevhibe Hanım, İsmet İnönü'nün eşi sanırım.
Evet.
Her sene çocuklarının pardösüsünü 5 santim ekler yaparak o kenarı yırtılmışlığı kapatan insanlar. Çölün ortasında bir vaha gerçekleştiren Atatürk Orman Çiftliği'ni kuranlar, o zihniyetler, yani bakın maddi gücü de ruhsal gücü olan, ahlakla, erdemle, şeref, haysiyet, onurla donanmış insanlar sahip olduğu zaman İnanılmaz bir kuvvetle toplum değişiyor.
Evet. Bir şaha kalkıyor.
Tabii yani 1938'e kadar olan Türkiye Cumhuriyeti'ndeki gelişme dünyanın hiçbir toplumunda olan bir gelişme değildir. Niye oluyor?
Normal de değil.
Evet, ruhla, ruhsal yetkiyle maddi yetki birleştiği için oluyor. Tersi olduğu zaman ne olur? O toplumun bereketi olmaz. Her tarafta para olur, bir şey olur. Ama hiçbir insan yaptığı işten memnun olmaz. İnanmaz.
Yani hocam ülkeyi yeniden kuruyor.
Tabii.
Bütün güç elinde, hilafet makamı eline almak gerekirken ya da başka güçleri eline almak gerekirken Atatürk elini tersine itiyor.
Bakın evladının olmasını istemiyor. Çok büyük ihtimalle eşiyle arasındaki ayrılmasının sebebi de o. Biliyor yani nasıl büyük bir feda edilmişlik
Evladı olsa ondan sonra ona tapılıp Atatürk oğlu diye, torunu diye
gibi. Evet. Yani biz bunları biliyoruz. Bunları niçin söylüyoruz? Bakın başka bir kapı açılmış insanlığa. Yani İslam'ın evrensel, çağdaş, yüksek değerlerle donanmış yorumlanma imkanı açılmış Anadolu'dan. Modernizmin insan yutan anlayışının tersi insan ve devlet merkezli bir toplum yapısı kurulmuş Anadolu'da yine. Yani bu coğrafyada o kadar yüksek seviyeli şeyler Hakk'ın emir rızası doğrultusunda yaşanmış ki biz şu an bunlara inanamıyoruz. Asıl sıkıntımız bu. Yani başka noktalardan aldığımız örneklerle kendimizdeki asıl kıymeti görmezden geliyoruz.
bir yabancı bilim adamı yanılmıyorsam şunu söylemişti. Aleviler hazinenin üstünde oturan dilencilere benziyor.
Eyvallah.
Yani o kadar dediği şey doğru. Başka kitaplarda, başka inançlarda, başka yerlerde arayanlar kendi özünü unutuyor.
Eyvallah.
Ama Şah-ı Merdan'ın da sözü var. Hazreti Ali Murtaza'nın himmeti üzerimize olsun.
Allah Allah.
Ey insan, sen kendi küçük bir alem zannediyorsun. Kainat dürülü ve bükülü sende.
Allah Allah.
Fakat senin bunun haberin yok diyor. Eğer bilebilirse
Bunu idrak eden bir varlık inanılmaz bir şekilde hem kıymete hem acziyete düşer.
ve bir de hocam inancın içerisinden gelip, bu değerlerin içerisinden gelip, bu ilkelerin içerisinden gelip daha önde olman senin hakkın emri rızasında dedelerimizin geçmişte bedel ödedikleri inancımızın sende olduğunu, bizde olduğumuzu inansak ve bu inancımızı da yaşasak günümüzde kim bilir daha nice üst seviyeye çıkabiliriz.
Tabii tabii. Yani çok hızlı bir biçimde yol alıp çok hızlı bir biçimde bizden hedeflenen muradı gerçekleştirmemiz an meselesidir.
Eyvallah.